Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların elleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağlara.
Yüce engin dağlara.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her zaman.
Her zaman.
Her yerde.
Her yerde.
Ben varım.
Ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Çatakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Aktütün'de.
Aktütün'de.
Şemdinli'de.
Şemdinli'de.
Her zaman.
Her zaman.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Ben varım.
Komando.
Ey!
Komando.
Ey!
Olamazsın.
Olurum!
Olamazsın.
Olurum!
Olamazsın.
Olurum!
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.